Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bir programa konuk oldu ve burada bazı açıklamalar yaptı. Biz de bu açıklamaları yakından takip ettiğimiz için de gündelik olan mülakatlar, atamalar ve öğretmenlikle alakalı olan her şeyleri videolarımda bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Biz de bunları derledik. Ne gibi açıklamalar yaptığını madde madde bir köşeye not aldık ve bunların neticesinde de sizlere bunları sunmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi Bakan Yusuf Tekin mülakatlar hakkında neler söyledi? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha önce bizim söylemiş olduğumuz ve bazı gazetelerin, bazı haber kanallarının, yani yayıncı kuruluşların bazı söylemiş olduğu madde madde yeni mülakat sistemiyle alakalı bazı durumlar vardı. Biz bunları daha önceden not etmiştik ama bir konuya değindi bakan ve dedi ki aday salondan çıkarken notunu öğrenecek demedim. Aday salondan çıktığı an jüri üyeleri notlarını girecek ve sistem kapanacak. Yani mülakatın son günü, yani artık kaç günde yapılacaksa bu mülakat, mülakatın son günü anladığım kadarıyla puanlar belli olacak değerli arkadaşlar. Yani diyelim ki ben bir mülakata girdim ve mülakattan o an, yani puanımı öğrenip çıkmayacağım. Son gün öğreneceğim değerli arkadaşlar. Böyle bir durum var. Tabii ki kötünün iyisini konuşuyoruz değerli arkadaşlar da diğer türlü mü olsa daha iyi olurdu yoksa diğer türlü mü diye bana sorarsanız bence mülakatın direkt o anda verilmesini ben savunuyorum. Mülakat puanının o an öğrenilmesini savunuyorum. Çünkü sonrasında belki değişme durumu olacak. Belki hatırı sayılır kişiler telefonla arayacaklar, işte diyecekler ki işte benim yeğenim mülakata girdi, puanını bir değiştirin diye bazı söylemler olabilir değerli arkadaşlar. Ondan dolayı da ben mülakatın girildiğin gibi öğrenilmesi taraftarıyım. Daha sonra da jüri üyeleri de adayımızı da bir kodla tanımlayacağız. Kimse kimseyi bilmeyecek deniyor. Kimse kimseyi bilmemesine de gerek yok zaten de. Önemli olan zaten kimsenin kimseyi bilmesine gerek yok. Önemli olan mağduriyetlerin yaşanmaması, yüksek puanla düşük mülakat puanı verilmemesi. Ama bunlar yaşanacak değerli arkadaşlar. Aklımıza gelecek tedbirleri aldık. Bunun dışında istediğiniz tedbirler varsa bunları da alabiliriz diye bakanımız da açık kapı bırakmış. Alınacak aslında çok tedbir var. İlk olarak mülakatın kaldırılması en büyük tedbirlerden birisidir. Yoksa doğacak olarak mağduriyetleri artık Temmuz ayından sonra burada neredeyse her gün video çekerek anlatacağız değerli arkadaşlar. Sonra da mülakatla alakalı güvenlik kamerası olacak. Aday cevapları ders anlatımının sonunda A4 kağıdına yazacak diye yine mülakatlarla alakalı konuşmuş değerli arkadaşlar. Yani güvenlik kamerası olacak. Zaten kamera olacağını bizzat daha önce de söylemişti bakanımız. Aday cevapları ders anlatımının sonunda A4 kağıdına yazacak. Yani normalde bir ders anlatma gibi bir durum yok muydu? A4 kağıdı nereden çıktı bilmiyorum. Her gün yeni bir olay çıkıyor değerli arkadaşlar.
Yine bakanımız özel okullardaki öğretmenlere değinmiş. İşte özelde çalışan işte öğretmen ve idarecilere yönelik yeşil pasaport uygulamasının yani görüşmeleri devam ediyor ama onay çıkmamış değerli arkadaşlar. Çıksa güzel olabilirdi. İşte ise öğretmenlerimiz, görev yapan öğretmenlerimiz çıkardı bir ne bileyim Bulgaristan'a, Yunanistan'a bir turlardı, <laughs> bir gezerdi parası olan. Yani iyi olabilirdi değerli arkadaşlar. En önemli sorunlar değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu il içi atamaları geldi ve bu atamalarda işte 30 Eylül mü ne baz alınmıştı. Bunun neticesinde özellikle erkek hocalarımız askerlikten yana çok fazla mağduriyet yaşamıştı ve bunun neticesinde de Twitter'da da çokça tweet atıldı bununla alakalı. İşte 31 Aralık baz alınsın, mağduriyetler doğuya diye. Çünkü 4 yılını doldurup da işte 20-30 gün askere giden bir hocamız maalesef ki yani bedelli bir askerliğe dahi gitmiş olsa herhangi bir atamada önüne engel çıkabiliyor değerli arkadaşlar. Bunun neticesinde de bu durumlar yine alınmış ve 31 Aralık'la ilgili çalışma şu an yok ama bir şeyler olabilir diye de bir açık kapı bırakmış değerli arkadaşlar. Yine öğretmene şiddet konularında da okullarda güvenlik tedbirleri alınacağına dair bazı konularda konuşmuş. Öğrencilere müfredatla alakalı biliyorsunuz ki müfredatın değişmesi durumu söz konusuydu ve değişti. Bazı konular daha sadeleştirildi, bazı konular işte daha kontrollü bir biçimde oldu. Buna yönelik de öğrencilere iki katından fazla bilgi yüklemesi yapılıyordu. Müfredatı sadeleştirdik dedi. Haziran seminerine ne zaman nasıl yapılacağı ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Yakında açıklayacağız demiş. Bunu da uzun zamandır bekliyorduk zaten değerli arkadaşlar. Çünkü bayram var. Arkasında bir bayram tatili var ve ailesinde uzakta olan yine bizler gibi birçok öğretmenimiz var. Yani bu hocalarımız ona göre bayrama gidecek mi, gitmeyecek mi, nasıl bir planlama yapacak, bunun da en yakın zamanda açıklanacağını söylemiş değerli arkadaşlar. Uzman öğretmenlikle alakalı da uzman öğretmenliğin süresinin düşmesi konusunda öğretmenlik meslek kanunu bekliyoruz. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam 10 yıldan bir 8 yıla falan düşecek diye düşünüyorum ki beklentilerimiz bu yönde, artık nasıl olur bilmiyorum ama bunu bekleyip göreceğiz değerli arkadaşlar. Diyerekten de gündeme dair Bakanlığımız Yusuf Tekin'in yapmış olduğu açıklamalar bu yöndeydi. Hem mülakata yönelik hem de var olan atanmış öğretmenlere yönelik işte tayin durumları ne olabilir? 31 Aralık konusunda da bir açık kapı bırakmış değerli arkadaşlar. Müfredat konularına ve öğretmenlere yönelik şiddet konularına değinmiş değerli arkadaşlar. Biz de bunları derleyip sizlere sunduk diyerekten de videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.